Diyorum ki anneler acaba çocuklarına zarar verdiklerini bilselerdi bu şekilde davranmaya devam ederler miydi? Veya gelecekte çocuklarının mutsuzluklarında kendi paylarının da olduğunu bilselerdi bu şekilde davranmaya devam ederler miydi sizce? Hiç sanmam. Anne çok özeldir. Kadınlara duyduğum saygının daha da ötesini anneler için hissediyorum. Anne bir çocuğun yaşamında çok çok özel bir yere ve öneme sahiptir. Cennet annelerin ayakları altındadır sözü benim hakikaten önemsediğim ve değerli bulduğum bir sözdür. Çoğu erkek annesine düşkündür. Aslında bir erkeğin annesine düşkün olmasında bir sorun yoktur. Ancak sorunun başlangıcı şuradadır. Erkek büyüyüp yetişkin hale geldikten sonra hayatını bir kadınla birleştirdiği zaman sorun kendini gösterebiliyor. Erkek hayatının başrolünü eşine yani karısına vermek yerine hala annesine vermeye devam ettiğinde sorun başlıyor, hem de ciddi bir sorun. Sevgili dostlar, kocaların anne düşkünlüğünün çoğu zaman temelinde yatan konu annelerin çocuklarını, erkek evlatlarını yetiştirirken takındığı tavır. Bu tavır bazen çok aşırı üzerine düşen, aşırı koruyan, aşırı önemseyen ve aşırı pohpohlayan, hani paşam, aslanım kıvamında yetiştirilen erkeklerde kendini daha çok gösteriyor. Anne tarafından bu şekilde yetiştirilen erkek, büyüyüp yetişkin hale geldiğinde hayatın ve bütün olayların merkezine kendini koyup o şekilde düşünüp o şekilde davranmaya çalışıyor. Erkek hayatını bir kadınla birleştirdiği zaman aynı konfor alanını eşinden de bekliyor ve çoğu zaman da göremiyor. Çünkü bu bir gerçek konfor alanı değil, günlük hayatın olağan akışına uygun bir konfor değil. Hal böyle olunca da hayatının başrolünü karısına vermek yerine annesine vermeye devam ediyor. Çünkü bu konfor, bu kendini iyi hissettiren davranış anneden gelmeye devam ediyor. Örneğin çevrenizde duymuşsunuzdur, bir anne bazen telefonda, bazen çocuğunun eşiyle yaşadığı eve giderek Karın sana yemek yapabiliyor mu? Karın sana bakabiliyor mu? Gibisinden sorular soruyor. Bu aslında direkt müdahaledir ve çiftin yaşamını, yaşam konforunu olumsuz etkileyen bir müdahaledir. Çünkü artık o evin, o çekirdek ailenin başrolü o erkeğin eşidir. Konfor alanına alışmış olan erkek ilginç bir saptamada bulunuyor böyle durumlarda. Annesinin kendi aile yaşamına müdahale etmesini şöyle yorumluyor. Bunda ne var ki diyor. Kötü bir niyeti yok. Gayet normal, o bizden tecrübeli diyor. Aslında kötü bir niyeti olmadığına annenin ben de inanıyorum. Ama bu yaklaşımın doğru olmadığı muhakkak. Çünkü anne bu tavrını bugünden geriye doğru 40 yıl gittiğinizde, yani 40 yıl öncesinin mentalitesiyle, bakış açısıyla yapıyor. Oysa biz bugünü yaşıyoruz. Dolayısıyla bu çift bugünü yaşıyor. Anneden gelen bu konforlu davranışın keyfini sürmekte olan eş, yani erkek, bunda bir şey yok diyor. Bu şekilde davranan erkeğin duygu durumuna baktığımızda da hayatının baş kadın rolünü bir türlü eşine veremiyor. Çünkü o rol ağırlıklı olarak anneye ait. Bir şey alınacağı zaman annesinin görüşü alınıyor. Bir yere tatile gidileceği zaman annesi uygun buluyor mu ona bakılıyor. Çocuğunu terbiye ederken veya yetiştirirken annesinin ne düşündüğü ön plana alınıyor vesaire vesaire. Hal böyle olunca da baş kadın oyuncu ne yazık ki anne olmaya devam ediyor. Bütün iyi niyetine rağmen annenin yine de bu sağlıklı bir yaklaşım değil. Çünkü o erkeğin artık kendi çekirdek ailesi var. Kendisi, eşi ve varsa çocuk veya çocukları. Hayatının önemli bir bölümünü annesini mutlu etmek üzerine kurgulamış olan erkeğin hayatında bazı sorunlar başlıyor. Kendi mutluluğunu annesini mutlu etmekle özdeşleştirip eşiyle ve çocuklarıyla mutlu olmayı ikinci plana atıyor ve bunu farkında olmadan yapıyor. Şimdi eşinin penceresinden baktığımızda da annesini mutlu etmeye çalışan bir erkek ne yazık ki çok saygı ve sevgi hissedilmiyor eşi tarafından. Aile hayatındaki mutluluk ne yazık ki bu şekilde eksik kalmaya başlıyor. Yani karı koca arasında yaşanacak duygusal doyumlar, cinsel doyumlar, genel mutluluk hepsi bu aşırı anne düşkünü, anneyi mutlu etmeye odaklanmış yaklaşımdan nasibini alıyor.
Bu şekilde yaşayan, bu şekilde düşünen erkeklerde eşine karşı olması gereken yakınlık bir parça geri planda kalıyor. Hatta mesela eşine bir şey aldığı zaman annesine de almak istiyor. Çünkü kendini suçlu hissediyor. Annesi, o da mutluluğu hak ediyor. Bu şekilde düşünüyor. Şimdi tabii ki anneler de mutluluğu hak ediyor ama bir erkeğin önceliği kendi eşinde, kendi ailesinde, kendi çekirdek ailesindedir. Elbette annesini veya büyüklerini mutlu etmek gereklidir ama ikinci planda. Bu duygu durumunda olan erkek eşine daha az ilgi göstermeye başlıyor. Bu şekilde davranan erkeklerin mutluluk oranlarının da düştüğü, eşiyle duygusal doyumlar, cinsel hayatındaki doyumların daha da azaldığı, hatta testosteron seviyesinin bile düştüğünü söyleyebiliriz. Şimdi bir kadın ve erkek arasındaki yaşanan cinsellik sadece fiziksel bir aktivite değil, aynı zamanda duygusal bir aktivitedir. Dolayısıyla bu tarz mutlulukların bir parça aşağı indiğini görüyoruz. Çünkü odak noktası eşini ve kendini mutlu etmek yerine aynı zamanda annesini mutlu etmeye çalışan erkeklerin yaşadığı ciddi sorunlardan biri. Hal böyle olunca eşin, yani o erkeğin karısının eşine duyduğu saygı ve ilgi de azalmaya başlıyor. Bana ilişki terapisine gelen çiftlerde çok sık karşılaştığım bir problemdir bu. Peki çözüm için ne yapalım? Eğer anne düşkünü bir kocaysanız veya annesine düşkün bir kişinin, bir erkeğin eşiyseniz, birincil olarak bilmeniz gereken durum şu. Bu durumu, bu gidişatı değiştirmeniz gerekir. Çünkü bu şekilde bir gidişle ilişkinizde, ailenizde mutluluğu yakalayamazsınız. Bir başka deyişle ailenizin, ilişkinizin direksiyonu sizde, yani karı kocada olmalı. Büyükler veya herhangi bir akrabanın bu ilişkinin gidişine, işleyişine, günlük akışına müdahale etmesine engel olmalısınız. Onların gönüllerini kırmadan engel olmalısınız. Aile sizin, ilişki sizin, mutluluk sizin. Bunu bir başkası sizin için belirleyemez. Bundan emin olun. Peki aile büyüklerini nasıl durduracaksınız? Nasıl karışmamalarını isteyeceksiniz? Buradaki kritik nokta gönüllerini kırmadan, onları incitmeden durdurmanız gerektiğidir. Bu konuda çektiğim videolardan hayır diyebilmek videosunu lütfen izleyin. Linkini bu videonun altına bırakacağım. Bu durumu neden değiştirmeniz gerektiğinin bir başka açıklaması da şu şekilde.
Hala annesinin etkisinde kalmaya devam eden bir erkek, eşi ve genel olarak kadınlar arasında büyüyememiş, olgunlaşamamış ve hayatının idaresini kendi eline alamamış şeklinde yorumlanır. Bu şekilde yorumlanan bir erkeğe emin olun hiçbir kadın gerektiği kadar saygı duymaz ve haklıdır da. Elbette hayatımızda çok önemli bir yer edinmiş olan annelerimiz ve diğer büyüklerimiz çok kıymetlidir. Ancak az önce söylediğim gibi annelere ve diğer büyüklere gönüllerini kırmadan hayır diyebiliyor olmanız ve bunu biliyor olmanız gerekir. Bu nedenle bu videonun altına hayır diyebilmek videomun linkini bırakıyorum. Peki bu durumdan nasıl kurtulabilirsiniz? İlişkinizin direksiyonu eğer sizin elinizde değilse bunu yeniden kendi elinize nasıl alırsınız eşinizle birlikte? Bu konuda kendi kendinize bir çözüm üretmeniz açıkçası oldukça zor. Bu nedenle size önerim bulunduğunuz yerde muhakkak bir ilişki terapisi ve aile terapisi yapan bir uzman vardır. Bu uzmanı araştırın, bulun ve bir profesyonel yardım alın. Çünkü az önce de dediğim gibi kendi başınıza bunu düzeltmeniz hakikaten zordur. İşin içinde duygular, geçmişte yaşananlar, incinmişlikler vesaire gibi şeyler olacağı için objektif yaklaşan bir uzmanın size çözüm üretmesi ve birlikte yürümeniz hakikaten önemlidir. Dostlarım, bu videonun da sonuna geldim. Eğer videomu beğendiyseniz bir beğeni yapmayı unutmayın. Yeni çekeceğim videolardan haberdar olmak için de kanalıma lütfen üye olun. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.